Bu bir aslan. İngilizce karşılığı lion.
Bu bir fil. İngilizce karşılığı elephant.
Bu bir maymun. İngilizce karşılığı monkey.
Bu bir zürafa. İngilizce karşılığı giraffe.
Bu bir ayı. İngilizce karşılığı bear.
Bu bir timsah. İngilizce karşılığı crocodile.
Bu bir tilki. İngilizce karşılığı fox.
Bu bir geyik. İngilizce karşılığı deer.
Bu bir kaplumbağa. İngilizce karşılığı turtle.
Bu bir zebra. İngilizce karşılığı zebra.